Evet arkadaşlar.
Tut şimdi sarkın.
Mina şimdi uçacak havada.
Sark sen. Sark. Sen tut da. Sarkın. Kaldır ayaklarını. Gidiyorsun.
Oo. Mina gidemedin kızım.
Tut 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 tut. Bırak. Tamam mı?
Acıdı mı ellerin?
Atıyorum o zaman.
Bir daha yapacağım.
Hadi o zaman da.
Hadi buradan da bir uç bakalım.
Tamam hadi tut. Tut kendini.
Mina 1, 2, 3 dediğimiz zaman.
Tamam.
Sark.
1, 2,
Sarktın mı? Sark.
1,
Sark. Sark.
2, 3.
Olmadı ki.
Abla.
Ne oldu Mina?
Elim acıdı.
Zor muymuş?
Geldi ya. Elimin son hali.
Geçen defa geldiğinde sanki
Bozmuş da.
daha kolay uçuyordun Mina.
O zaman tamam.
Tamam hadi gel o zaman. Evet. Evet Mina yine koştu. Bizi bekle Mina. Mina ne yapacaksın? Örümcek gibi çıkacak mısın buraya?
Evet.
Çıkabilir misin?
Eskiden çıkıyordum. Şimdi nereden çıkıyorum?
Bakalım. Oo, bayağı yüksekmiş. Hadi çık bakalım. Düşecek şimdi. Zorlandın mı?
Ama yapacağım.
1, 2, 3. Evet.
Böyle
Mina her defasında sallanır zaten. Bak Minacığım şurada ipler var. Şu iplere git.
iplerden hiç çıkamıyorum.
Bak bak şurada ipler var. Oradan tırmanmaya çalış. Haydi Mina, haydi Mina, haydi.
Yok oradan da çıkamam.
Evet burayı da beceremedik arkadaşlar. Hadi bu son. Çıkabilirsin bence. Bence bu sefer Mina çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Tamam baba, şimdi ne yapacağım? Bu sefer çıktım.
Oo. Mina çıkıyor gökyüzüne. Mina ne yaptın sen? Mina sen ne yaptın? Evet başardık sonunda.
Biraz zor ama. Tamam baba.
Anne.
O değil abla.
Ay Spiderman gibi değil miyim?
Evet oradan nasıl ineceğiz?
Ben inerim de.
Gel sen anne bir şey soracağım. Gel.
Baba ben
Minacığım sen en yükseğe mi çıktın? Ne yaptın? Bakar mısınız arkadaşlar?
Anne sen gel babaya doğru. Sen bana ver.
Ben inmeye çalışıyorum.
Evet, inşallah düşmezsin Minacığım. Evet, evet. Tıpkı bir örümcek gibisin Mina. Dikkat et.
Ben buradan inemeyeceğim.
Bence inersin. Bence Mina iner. Evet.
Hayır, ben buradan atlayamıyorum ondan.
Atlarsın. Şimdi 3 dediğim vakit atlıyorsun. 1, 2, 3.
Evet.
Çak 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 çak. Aferin. Devam edelim şimdi.